Bir şey mi yaptık? Suç mu işledik ya?
Gel kardeşim sürücü.
İdari şeyini yapın abi.
Çek.
Tamam.
Uzaklaş.
Adamdan saymıyor abi. Bak sen şuna. Adamdan sayma ne abi?
Uzaklaş.
Adamdan saymıyor. Ben ona Abi burası park değil mi ya?
Abi çekmezseniz sevinirim lütfen.
Uzaklaş.
Sen müdahale etme, sen uzaklaş.
Hayır ya, sürücüyüz zaten.
Park değil mi abi burası?
Hayır, çekmeyin.
İşlem yapılıyor. Uzaklaş.
Yap abi de burası park değil mi ya?
Abi çekmez misin lütfen?
Ya müdahale etme bana kardeşim.
Hayır ya, çekemezsin abi, öyle bir şey mi var?
Müdahale etme, niye çekemeyeceğim ben?
Hayır çekemezsin.
Ben işimi yapıyorum, lütfen rahat bırak.
Hayır, işin diye bir şey mi var abi?
Sen gel, ehliyetini de getir gel.
Allah Allah, sen çekemezsin abi.
Burada bir olay yok yani. Boşuna çekme. Bir şey çıkmaz sana.
Allah Allah, ekmek arıyorsan git başka yerde ara ekmeği.
Düzgün konuş.
Ya biz burada ceza yiyoruz, siz nasıl, niye çekiyor ya beni? Hayırdır abi? Sileceksin abi o kaydı.
Adam haber gazeteci.
Şikayet ederim seni, her yere şikayet ederim.
Sus lan oğlum, çeksin ne yapayım?
Bilmiyordum, çıkacağım abi zaten. Sizi tuttunuz hemen. Ceza keseceğiz diye.
Senin arkadaşların ve kardeşin işleri büyütüyor.
Tamam abi. Ya hayır abi, zaten bak ben çıkacaktım ilk başta. Durdurdunuz, uyardınız, ben gidecektim zaten. Siz hemen polis ekibi çağıralım, şey yapın.
Sen niye fotoğrafçısın?
Tamam abi.
Bak sesini bak, sen sabahtan beri bağırıp duruyorsun zaten bak abi.
Sesini yükseltme.
Sen hiçbir şey yapamazsın, bağırıp duruyorsun sabahtan beri bak.
Tamam abi, tamam ben bir şey yapmadım zaten.
Ya. Sen?
Tamam abi, bir şey yapmadım ben, tamam.
Zorluk çıkartma. Tamam.
Ya abi.
Tamam, sessiz olun. Tamam.
Abi ben ne yaptım da sen ne yapıyorsun ya?
Niye abi bak, o abi bak zaten sabahtan beri bağırıp duruyor. Ben o abiye şikayet ederim.
Ben ne yapıyorum abi ya?
Dikkatli bir şekilde bekle.
Anahtarımızı alamam abi. Rica ettim. Trafik çağıracağız diye hemen abi ne gerek vardı? Bak şu abi çok yükseldi. Sabahtan beri zaten o çağırdı.
Sen gelene kadar burada hiçbir
Ya tamam abi, doğru söylüyorsun, haklısın. Görmedim, bilmiyordum. Gidecektim ben zaten. Çıkacaktım.
Sen çekemezsin.
Abi bak bir dakika, ben sana hiçbir şey demiyorum.
Sen görüntü,
Tamam, sessiz ol.
sen görüntü alamazsın kardeşim. Görev yapan memurun görüntüsünü alamazsın.
Abi ben parkı çekemez miyim? Bir dakika.
Abi ben senin görüntünü falan...
Bir dakika, beni dinler misin abi?
Serbest bırakıldık abi. <laughs> Dur abi, yakışıklı çıkıyor. Saçını falan yapalım.